Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 4 Eylül 1922'de Mustafa Kemal, "Bu zafer milletin adresidir," dedi. Türk ordusu 200'den fazla Yunan bayrağını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdi. Hamza Eroğlu'nun Türk İnkılap Tarihi kitabında bu bayrakların mecliste coşkuyla karşılandığı anlatılıyor.
1 Eylül'de Mustafa Kemal'in emri yankılandı. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. 3-5 Eylül arası Alaşehir'de geri çekilen Yunan birlikleri kasabayı yaktı. Amerika Birleşik Devletleri Konsolosu James Lauder Park, kasabanın %70'i planlı olarak yakıldı diye raporladı. 5 Eylül'de Salihli ve Alaşehir, 7 Eylül'de Turgutlu alındı. 8 Eylül'de Manisa kurtarıldı. Yangın şehrin %90'ını yok etti. İngiliz arşivleri, Fire of Manisa'nın Yunan askerlerince başlatıldığını doğruluyor. 9 Eylül'de İzmir alındı. Yüzbaşı Şerafettin Bey, hükümet konağına Türk bayrağını çekti. Yunan kayıpları 101 binden fazlaydı. Smyrna yangınında binlerce sivil öldü. Yunanlar suçlandı.